Ulema toplumun muallim ve mürebbipleri kimsesiz ve yoksulların teselli kaynağıdır. Bu nedenle onlar zaman ve mesailerini tali konularla harcamamalıdırlar. Cemiyetin her noktasına nüfuz edebilmeli. Toplumun öncelikli konularını dosyalayarak çözümler sunmalıdırlar. İslami vecibeler aynı önem ve seviyede olmadığı gibi muhterem kardeşlerim, İslam'ın yasakladığı konular da aynı seviyede değildir. Kur'an fetihten evvel infak edip çarpışanlarınız müsavi olamaz. Onlar sonradan infak edip çarpışanlardan derece itibariyle daha üstündür ayetiyle Mekke'nin fethinden önce yapılan harcamayı fetihten sonra yapılan harcamadan üstün görmüştür. İki dönemde de yapılan infak güzeldi. Ancak fetihten önce İslam devleti zayıftı, yardıma daha çok ihtiyacı vardı. Fetihten sonra İslam devleti güçlendi, yardıma ihtiyacı önceden olduğu gibi değildi kıymetli kardeşlerim. Bu nedenle Müslümanların ihtiyaç duydukları dönemde infakta bulunan Müslümanlar diğerlerine üstün tutulmuştur. Bir günlük nöbet bir aylık oruçtan daha hayırlıdır hadisinde öncelikli konulara dikkat çekmektedir kıymetli kardeşlerim. Öncelikli konulara önem verilmediği için sapkın ideolojilerin, günahın ve zulmün yayıldığı bir dünyada saatin hangi kola takılması gerektiği, masada yemek yemenin hükmü, kadının camiye girip gidip gidemeyeceği, erkeklerin kısa kollu giysileri giyip giyemeyecekleri gibi tali konularla iştigal edildiğine şahit olmaktayız. Kimi ulema ilmi çalışmaları öne çıkarırken eğitim, iyiliği emretmek ve kötülükten alıkoyma vecibelerini ihmal etmektedir. Diğer bir kesim ulema nefisle mücadele namı altında bulundukları toplumdan tecrit olmakla kendi rahatlarını topluma tercih etmektedirler. Kimi ulema kolonya kullanmak, erkek ve kadınların pantolon giymeleri, fotoğraf çekmek, müzik dinlemek ve benzeri ihtilaflı konularla mesailerini harcarken kıymetli kardeşlerim, içki, faiz, fuhuş, dinsizlik, yalan söylemek, vaadi yerine getirmemek, kibir, cehalet, bölünme gibi büyük günahlara zaman ayıramamaktadırlar. Hazreti Adem ile Havva'nın yemiş oldukları ağacın cinsi, Hazreti Musa'nın asasının hangi ağaçtan olduğu, Ashab-ı Kehf'in isimleri, köpeklerinin isim ve rengi gibi hiçbir sağlam haberde kesin bir cevap verilemeyen konularla meşgul olan Müslümanların enerjisi tükenmektedir.
Oysa bunları açıklamada herhangi bir yarar olsaydı kuşkusuz ki Kur'an veya sağlam haberlerle bize izah edilecekti. Ulemanın bu hususlarda fikir belirtmeleri aslında onların güvenilirlik vasfını zedeler kıymetli kardeşlerim. Ulemanın bu tavırları Ortaçağ Kilisesi'nin durum ve tavrını hatırlatmaktadır. Kilise papazları 40 gün bir atın ağzında kaç diş var diye kitapları karıştırmış durmuşlar. Bulamayınca da genç bir rahip çıkıp 40 gün kitap araştıracağımıza atın ağzını açıp dişlerini sayamaz mıydık diyecek olmuş, hemencecik aforoz edilip kiliseden kovulmuş. Çünkü kilise inancına göre kitapların yazmadığı bir şey hakikat olamaz, olamayan hakikat araştırılamaz. Endülüs ulemasından Şeptun'a mizan kefelerinin hangi madenden olduğu sorulunca, kişinin iyi Müslüman oluşunun bir belirtisi kendisini ilgilendirmeyen konularla ilgilenmemesidir hadisini okumuştur. İmam Şabi'ye İblis'in karısının ismi sorulunca, düğününde bulunmadığım birinin karısının ismini bilmem demiştir. Fakih Abdullah bin Mübarek ise Müslümanların fiili cihatta bulundukları bir dönemde Kabe'de ibadet etmeyi bir oyalama olarak değerlendirmiştir. Bu fetvası aynı zamanda hangi konulara öncelik verilmesinin önemini belirtmektedir. Kıymetli kardeşlerim, Müslümanların en hayırlı toplum olmaları için öncelikli olarak ele almaları gereken konuları tespit etmeleri ve üzerinde tefekkür edip araştırmalarda bulunarak ümmetin dertlerine çare üretmeleri gerekmektedir. Ulemanın devlet idaresi, sosyal problemler, işsizlik, şiddet, terör, eğitim gibi hayati konularda siyasetçilere alternatif çözüm, proje ve programlar sunmaları gerekmektedir. Kıymetli